Ülkenin bir bakanı kendi sosyal medya hesabından bir istifa mektubu paylaşıyor. Fakat basından çıt yok. İnsanlar sosyal medyadan bu haberi alıyorlar. Fakat ne devlet basınında ne de hükümetin kontrol ettiği basında hiçbir şey yok. Ne son dakika haber, hiçbir şey yok. Belli ki talimat bekleniyor. Bir yerlerden talimat bekleniyor. Gerçekten sadece ekonominin değil, basın özgürlüğünün de şu anda gelmiş olduğu nokta ülkemiz için içler acısı. Talimat almadan bir istifa haberini basınımız veremiyor, haberleştiremiyor. Dün gece yapılan açıklama değerli arkadaşlar aslında bir istifa açıklaması değil, bir iflas açıklaması. Partili Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dün gece aslında sosyal medya üzerinden iflasını açıklamıştır. Cuma akşamı ansızın bir gece kararnamesiyle Merkez Bankası Başkanı'nın değiştirilmesi, arkasından bu işlere bakan kişinin ayrılacağını açıklaması ve daha da vahimi bununla ilgili daha henüz hiçbir kesinliğin, hiçbir netliğin önümüzde olmaması. Değerli arkadaşlar, işte akraba kayırmacılığı, basını sansürleme işgüzarlığının belki de bütün bu kötü sonuçlarını şu son yaşadığımız 24 saatte hep beraber gördük, tekrar şahit olduk. Halkımıza adeta yoksulluğu dayatan beceriksiz ekonomi politikalarının iflasının canlı canlı izledik. Demokrasiyi, hukuku, insan haklarını askıya alanlar saatlerdir adeta devleti de askıya almış durumda. Türkiye bir kabile devleti değil arkadaşlar. Bakın eski sistemde, ki eski sistemin bile biz eksiklerini biliyoruz. Onun için güçlendirilmiş parlamenter sistem diyoruz. Her bakanlığın bir müsteşarı vardı. Siyasette olabilecek inişler çıkışlar ya da bu tür türbülanslarda devletin devamlılığını sağlayan müsteşarlar vardı. O müsteşarlık kademesini bir yok ettiler. Niye? Engel oluyor, bize pranga oluyor diye. Müsteşarlar hukuk diyor, kural diyor, önlerine getiriyor. Onlar diyor ki bu vesayet, biz bunu aşacağız.
Ne yaptılar? Bakanların altına bakan yardımcıları koydular. İlgili bakan da böyle görevinden ayrıldı mı, ayrılmadı mı, ne olacak belli değilken şu anda bakıyorsunuz devletin bir kurumunun başı boş. Hayır, hazineyi boşalttılar anladık da şu anda hazinenin başı da boş. Değerli arkadaşlar, böyle bir anlaşmayla bir devlet yönetilemez. Devlet ciddiyetine bu yakışmaz. Ta 1299'da bu topraklarda atılan devletin ilkelerini biraz önce okudum. Bu konferans salonunda da adını veren Şeyh Edebali'nin devlet kuruluşlarıyla ilgili, devletin nasıl davranmasıyla ilgili öğütlerini biraz önce sizlerle paylaştım. Zaten çok iyi bildiğiniz öğütler bunlar. Ama maalesef tam 700 sene sonra bu ülkeyi, bu toprakları böylesine kötü bir yönetime, kötü bir zihniyete teslim ettiler.